Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. Kendisi bir sınıf öğretmeni. Durali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuna Hocam. Çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Estağfurullah. Yani sınıfında kaynaştırma öğrencisi olan bir sınıf öğretmenini ağırlamaktan ben çok büyük mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederim hocam. Gerçekten sizin bilgilerinizden yararlanıyoruz. Ayrıca gelip kanalınızda da böyle bir videoya misafir olmak da bizim için çok güzel.
Vallahi hocam böyle düşünmenize çok sevindim. Biz de hani elimizden geldiğince aileleri ve de öğretmenleri bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kimseyi üzmeden, kırmadan yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı olacağız bu konuda.
İnşallah hocam.
Daha yeni bir kanal, bazı hedeflerimiz var. İnşallah ulaşacağız. Hocam şimdi sizin sınıfınızda bir öğrencimiz var. Bunun engel grubu nedir hocam?
Otizmli bir öğrencimiz var sınıfımızda.
Otizmli bir öğrencimiz var.
Evet.
Hocam peki oturma düzenini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Hocam oturma düzenini yaparken benim için gölge öğretmenin olup olmama durumu çok önemli.
Evet.
Eğer gölge öğretmenim sınıfa her an girebilecekse, o an sınıfta değilse ve sınıfa girebilme ve öğrenciyi etkinliğe götürebilme durumu olasıysa o zaman dersin bölünmemesi, diğer öğrencilerin dikkatinin dağılmaması için kapıya en yakın yere oturtmaya çalışıyorum.
Evet hocam.
Eğer bir etkinlik yapıyorsa, gölge öğretmen yanındaysa o zaman gölge öğretmeniyle birlikte herhangi bir yere oturabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu en önde olabilir konuya göre.
Hı hı.
Eğer onun yapabileceği daha çok ihtiyacı olan bir konuysa önler daha güzel olur.
Hı hı. Hocam yani ben buradan şunu anlamalıyım. Gölge öğretmen Özgür Hoca sınıfınıza gelebiliyor.
Tabii tabii.
Öğrencinizin yanında oturuyor ve etkinlik yapmasına yardımcı oluyor.
Bizim için gölge öğretmen diğer öğrencilerin gözünde de başka bir öğrenci gibi.
Hı hı. Hı.
Yani onun otizmli öğrencimize olan desteği yadırganmaz veya ona olan yardımı yadırganmaz.
Evet. Hı hı. Güzel.
Ona yardım etmesi, onu öne çıkarması yadırganmaz.
Hı hı. Hocam çok özür dilerim. Siz peki gölge öğretmenin sınıfınıza girmesinden rahatsızlık duyuyor musunuz?
Hayır. Gölge öğretmenin sınıfa girmesi belki ilk başta rahatsızlık verebilir. Çünkü biz sınıf öğretmeni olarak bazen sınıfın içinde gerekirse bir palyaçoya bile dönüşebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Şakalar yaparsınız, komik duruma düşersiniz.
Hı hı.
Veliyle telefonda kurduğunuz iletişimden çok farklı bir atmosferde olur sınıf belki de.
Evet.
Bazen çok komik olur, bazen sınıfın kontrolü gider, bilinçli olarak sesinizi bir yükseltebilirsiniz. Hani bunların hepsinden sınıfa giren yabancı bir insana çekingenlik olabilir.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsini yaparken işte yabancı var sınıfta, işte alışmak zaman alabilir.
Biraz daha yani rahat olamayabiliyor başlangıçta.
Başlarda olabiliyor, evet.
Ama Bir sinerji yakaladığı takdirde de bu durum aşılabiliyor. Öyle mi hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, o gölge öğretmen sayesinde çok daha kolay bile işlenebiliyor dersler.
Değil mi?
Tabii ki.
Aslında bir nevi size kaynaştırma öğrencisi konusunda büyük kolaylık sağlıyor.
Zaten orada alıyor götürüyor.
Evet.
Kaynaştırma öğrencisi bakımından çok, yani o sanki normal bir bireymiş gibi derslerde devam ediyoruz.
Evet.
Bunun yanında diğer öğrenciler de bazen işte rol yaparken işin içine giriyor. Şaka yaparken ona bulaşıyoruz. Sınıfın içerisinde şakalara katıyoruz.
Hmm. Evet vallahi hocam çok özür dilerim, yine lafınızı kestim. Böyle düşünmenize çok sevindim. Çünkü bu konuda gerçekten takıntılı öğretmenlerimiz var ne yazık ki. Kesinlikle sınıfında bir gölge öğretmen istemeyen, bir yardımcı personel istemeyen öğretmenlerimiz var.
Evet,
Hani böyle bir şey yasal olarak mümkün mü? Hayır, değil arkadaşlar. Artık gölge öğretmenler sınıflara girebiliyor. Öğretmenler de bundan rahatsızlık duymaması gerekiyor. Bu konuda hepimizin aşması gereken bazı şeyler var.
evet,
Durali hocamı dinlediğim zaman çok şaşırdım. Yani aksine gölge öğretmenin sınıfına gelmesinden mutluluk duyuyor. Hocam valla bu düşünceleriniz beni çok mutlu etti.
evet. Şimdi eğer gölge öğretmen bana yardımcı olamasaydı, hani belki gölge öğretmenin de işinin ehli olması gerekebilir.
Evet. Hı hı.
Yani benim sınıfıma giren gölge öğretmenim beni dinler. İşinin ehli olmasa bile ben ona yapması gereken şeyleri, sorumluluklarını söylediğimde yapabilir. Böyle bir gölge öğretmenle de ben işlerimi çok kolaylaştırdığım için benim için hiçbir problem doğmuyor.
Hı. Vallahi harika.
Benim iki kolum yok, artık üç kolum varmış gibi oluyor. Bana çok yardımcı oluyor. O bakımdan ben gölge öğretmenden sadece ilk başta dersi anlatırken biraz çekindim. Daha sonrasında şakalarımda bile işte o kılıktan kılığa girmelerimde, Türkçe parçalarında ses değiştirmelerimde, bunların hiçbirinde böyle bir çekingenlik duymadım.
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Daha sonradan alıştık ve şu anda da gerçekten benim işlerimi çok kolaylaştırıyor diyebilirim.
Güzel. Hocam bir diğer konuda hocam sınıfınızdaki kaynaştırma öğrencisi sınıfta yerinden kalkma eğilimleri sergiliyor mu? Bu tarz durumlarda ne yapıyorsunuz? Gölge öğretmeni anladığım kadarıyla her an yanında olmayabiliyor.
Evet, evet. Şimdi bu durumlarla karşılaşmamız çok olası. Zaten de olması gereken bir şey aslında. Çünkü gölge öğretmen yanındayken zaten problem olmuyor.
Hı hı. Evet.
Gölge öğretmen onunla gerektiğinde oynuyor, onun sıkılmasını engelliyor, ayağa kalkmasını engelliyor.
Hı hı.
He, bunu engelliyor derken böyle tutup kolundan işte sen otur burada dur değil. Hani bir etkinlikte başka bir yere dikkatini çekiyor.
Evet. Hı hı. Yani bizde etkinlik yapılıyorsa, o an çocuk yani sınıfa katılıyorsa kalkma eğilimi zaten olmuyor diyorsunuz.
Evet, olmuyor. Evet.
Gölge öğretmen olmadığı zamanlarda hocam yaşanıyor mu?
Gölge öğretmen olduğunda da kalkabiliyor da ha, genelde olmadığında kalkmak istiyor.
Evet. Hı hı.
Bazen olabiliyor, çok olmuyor ama Biz de tabii ki sınıfımızın müfredatı gereği otizmli öğrencimizin biraz ilerisinde olan anlayamayacağı konulara sıkılacağı yerlere girebiliyoruz.
Hı hı.
O da tabii ki doğal olarak sıkılıyor.
Hı hı. Doğal olarak sıkılıyor hocam.
Doğal olarak sıkılıyor.
Evet.
Sıkıldığı zaman ayağa kalkıp en çok akıllı tahtalı bir sınıfsa akıllı tahtadaki etkinlikte bir şeyler yapmak isteyebilir.
Evet. Hı hı.
Ben bu durumda şöyle yapıyorum. Akıllı tahtada her zaman basit bir şeyim altta simge durumunda küçük bir şekilde duruyor. Artık otizmli öğrencimiz bunu öğrendi. Hani öğretmeni olmadığında ayağa kalkıp onu açıp oynamaya başlayabiliyor. Ama tabii ki bu diğer öğrencilerin de dikkatini dağıtabilir. Ben bunu istemediğim bir derste diğer öğrencilerin dikkatinin dağılmasını istemiyorsam mutlaka otizmli öğrencinin kontrolünü sağlamak durumundayım.
Hı hı. Evet.
Bu durumda ona yapabileceği fiziki etkinlikler vermek istiyorum. Ayakta yapabileceği şeyler. Mesela hocam sınıfımızda her zaman bizim bir küreğimiz ve bir faraşımız hep var.
Evet.
Bizim sınıfımızda...
Hocam çok özür dilerim. Bizim de vakit problemimiz olduğu için <laughs> videoyu okul saati içerisinde çektik. Öğrencilerimiz de teneffüsten geldi. Selmancığım lütfen kapıyı kapatıp yerine oturur musun? Teşekkür ederim. Hadi birazcık hızlı ol bakalım. Çabuk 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 çabuk. Gel bakalım. Hadi kapıyı kapat gel yanıma. Gel bakayım bir gel gel. Öğretmenin seni bir ısırsın gel bakayım.
Gel.
Hemen gelecek misin? Buraya gel çabuk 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 çabuk.
Geleceğim.
Gel oğlum gel. Gel gel gel. Ay sen ne akıllı bir çocuksun. Mua. İyi misin?
İyi.
Hadi otur yerine. Ödevlerini dersini yap. Vallahi hocam kusura bakmayın çok özür dilerim.
Tamam.
Hocam ben anlattıklarınızı anladığım kadarıyla bir yansıtmak istiyorum. Yani siz diyorsunuz ki bazı durumlarda kaynaştırma öğrencileri sınıftan kopabiliyor. Onun için de diyorsun ben akıllı tahtada küçük bir sekme ayarladım.
Doğal olarak. Evet.
Onun etkinlik sırası gelince de ona farklı özel bir şey yaptırıyorum diyorsunuz.
Hem farklı da yaptırdığım da oluyor hocam. Onun dışında bir oyun da olabiliyor ona yönelik.
Evet.
Bu simge durumuna küçülmüş şey. Farklı bir şey olabiliyor. Ama sınıfın kendisinin yaptığı etkinlikleri de yapabiliyor.
Hı hı.
Mesela kolay eşleştirmelerde mutlaka o yapıyor. Biz normalde sırayla gidiyoruz.
Hı hı.
Ama sıra onda olmasa bile etkinlik ona uygunsa onu çağırıyorum.
Hmm.
İsmini söylüyorum. Geliyor, tahtada eşleştirmesini yapıyor, oturuyor.
Hı hı.
Bunun dışında kontrolsüz ayağa kalkmalar olursa fiziki etkinliklerimiz var hocam.
Hı hı.
Mesela bizim sınıfımızda kürek faraş var.
Evet.
Diyorum ki yani zaten süpürmeye de ihtiyaç yok. Hani sadece o uğraşsın diye.
Hı hı.
İşte
Yani siz ona ekstra da bazı durumlarda da bir uğraş veriyorsunuz hocam.
tabii fiziki süpürmesi gereken bir yeri düzeltebilir, arkadaşlarının dolaplarını düzeltebilir. Sınıf dolap etiketlerimizin şeklini doğrultabilir yamulduğu zaman.
Hmm. Evet. Hı.
Hani hep böyle sınıfta uğraşabileceği bir şeyler var.
Vallahi hocam inanın bu kadarını beklemiyordum. Yani gerçekten çok otizmli çocuklara çağdaş teknikleriniz var. Ben yani Hiç beklemiyordum açıkçası böyle şeyler duyacağımı. Çok sevindim.
Teşekkürler hocam.
Gerçekten yani sizin gibi öğretmenlere bu konuda çok ihtiyacımız var. İnşallah tüm otizmli öğrencileri olan öğretmenlerimiz sizinle aynı sabrı gösterebilir. Yani ama hocam sizin ben şimdi şunu duyuyorum. Çocuk yerinde oturmuyor, durmuyor, ısırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Hani bu durumda da sınıf öğretmeni artık bir noktadan sonra kopuyor. Ona hak veriyoruz zaten.
Evet.
Bu sizin tabii öğrenciniz de anladığım kadarıyla fazla bir davranış problemi yok. Olmadığı için de biraz rahatsınız hocam.
Ya şöyle, davranış problemi vardı ama bu davranış problemleri hani zamanla söndü.
Evet, vardı. Burası çok önemli.
Çeşitli etkinliklerle, ödüllerle bu söndü.
Hı hı. Pes etmediniz yani değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Bu çocukta da vardı değil mi? Sırasında yerinden kalkıp oraya buraya atlama, zıplama, bağırma, tükürme, ısırma bunlar var mıydı bu kadar?
Yani evet. Öyle onlar ya ısırma yoktu da hani ayağa kalkıp arkadaşlarının eşyalarıyla oynama.
Evet. Hı hı.
İşte en çok zorlandığımız yer hani uyuma.
Hı hı.
Yani uyuyordu.
Derste uyuyordu, uyuyordu.
Uyuyordu, evet.
Evet, bu da enteresan. Hı hı.
Ya o da kötü bir şey. Hani derste uyuyor tamam, arkadaşlarına bir zararı olmuyor ama hani gün boyu uyuması da hiç yani gelmemesiyle aynı şey.
Evet. Hı hı. Aynı şey.
Hani onun orada sosyalleşmesi, sınıf ortamında kendi durumunda olmayan insanların arasında yaşamayı öğrenmesi lazım.
Hocam, bu süreye ne kadarla ulaştınız? Yani bu davranış probleminin sönmesi ne kadar sürdü?
Evet. Yani bir dönem, sadece yarım dönem, yani yarım yıl bununla zaman geçirdik diyebilirim.
Yarım ya evet. Yarım dönem. Hı hı. Hocam yani otizmli bir bireyle yarım dönem savaştınız ve kazandınız, doğru mu?
Evet. Evet ya, değdi.
Değdi mi peki hocam?
Yani şu anda öğrencimiz tam bir görev insanı oldu.
Kesinlikle değdi. Kesinlikle değdi.
Verdiğimiz her türlü görevi yerine getiriyor, getirebiliyor. Yani otizmli öğrencinin herhangi bir görevi yerine getirmede, bir fiili gerçekleştirmede diğer insanlarla psikomotor beceriler olsun, İşte onu titizli, düzenli yapmada olsun aynı seviyeye gelebilir.
Evet.
Böyle basit işlerde hiçbir problem hatta çok kısa sürede bile gelebilir diyebilirim.
Hı hı. Vallahi hocam çok sevindim bunları duyduğuma. Yani kısacası otizmli bir bireye imkan verilirse siz ona imkanı verdiniz değil mi hocam?
Evet.
Bir dönemde bu işi halledebiliyormuş yani. Hocam vakit de ilerledi. Videomuz da çok uzun oldu. Yine arkadaşlarımız sıkılıyor olabilirler. Arkadaşlar biraz yavaş konuşuyoruz. İsteyenler videolarımızı hızlandırıp izleyebilirler. Hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizi inşallah daha sonra tekrar misafir etmek isterim. Çünkü bir kaynaştırma öğrencisine BEP raporu nasıl hazırlanır bu konu hakkında da konuşmak isterim.
Tabii ki hocam. Burada olmak çok güzel. Çok teşekkür ederim çağırdığınız için.
Rica ediyorum hocam. Dikkat edin kendinize.
Devamının gelmesi dileğiyle. Siz de kendinize dikkat edin.
İnşallah. Sağ olun hocam.